Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Kutusu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videolar karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoma geçmeden videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar seksen dört abone olduk, hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün sizden Dentures and Demons oynayacağız arkadaşlar. Bu serinin e, seri yapacağım arkadaşlar. Hikayeli oyunu. Bu video güzel bir like gelirse bunun serisi yani devamı gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yine oyuna başlayalım arkadaşlar. Ee, zorlu seçimi şeytan modu zorlayacak. Takım değiştirme modu çok çocuk oy oynayacak. Hangisi tam bilmiyorum. Bu olsun. Bölüm bir incelemek için tamam yapıyoruz. Bu e, oyun var arkadaşlar, güzel bir oyun. Verdi Sadın e, son günüydü. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar oyunu. İlk kez oynuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like gelirse bunun devamı gelecek. Merak etmeyin. Burada ne yapacağız tam olarak bilmiyorum. Vertaza'nın sırasında bir sop sonber bugüneydi. Hayatın sonsuza kadar değiştirecek. Selamlar millet, çok geç kaldıysam kusura bakmayın. Temi e, tam zamanda adamın neredeyse sözünün geliyordu. Bana hareket yapma. E, neden siz hareketinde hikayeli bir oyun arkadaşlar. Dediğim gibi seri yapacağım. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. doksan aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Bir abone olursanız beni mutlu edersiniz gerçekten. Çağlayan geçen sefer nasıl sonlandığını hatırlıyorsun herhalde. Ekstra içeri gör. Eğer polunuzun ilgili her şeyi yaparsa e, içeri girebilirsiniz. E, içeri bir bir var diye aman diye, diye hemen geçelim arkadaşlar. E, neyse geçmeyelim. Anne koca babasının senin popona geçebildiğin büyük. Burada konuşuyor arkadaşlar. Bu geçtik tamam. E, geri dönmek için hala genç değil. Abim bu armana geçerli hayaletlerin doldu olduğunu söylemişti diye. Hava aydınlık, en kötü ihtimal bir ke keko görürsün. Hadi Temi abine sadece senin korkmanı istememişti. Ah, şuradan da hayalet geliyor arkadaşlar. Boş boş konuşmayın, ilk beni gönderiyorum. Boş boş konuşmak bahsetme bakma. Ha Ay. Tommy, Tommy dedi arkadaşlar, haydi dedi. Ne oldu be? Aralığı sıkıştım. Biliyordum. Hiçbir şey görmüyorum. Göz kaybettiğini sakın. Ne var? Aha, çok komik. Hey Ton, dikkat et yüzüne düşmesin. Anlaşıldı. Yardım edeceğiz mi ki bilmiyorum. Yanlış döndüm arkadaşlar. Hey. Tekrar ee, bunları yaptık arkadaşlar. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Bunları geçelim arkadaşlar. Yanlışlıkla böyle tıkladım. Biz şu tarafa geçelim arkadaşlar. Yine çıktı arkadaşlar bu ayın herhalde. Timmy, her şey yolunda mı? Bu kapıyı buldum ama kilitli. Harika, o zaman kaldığım burada Tommy iki kilo vermesini bekliyorum. Kapı var arkadaşlar burada. Açılacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunu bilmiyorum. İlk kez oynuyorum arkadaşlar. Orada her şey yolunda mı? Dönüyorum. Gözlüklerimi buldum. Daha değil. Bakacağım şimdik. Temi. Temi, e, Tony'yi gözlüklerin gördü mü? Hey, kapı açıldı. Açabildim mi? Temi. Herhalde kapıyı açtı arkadaşlar. Aa. Aa, kaç. Arkadaşlar o neydi? Değişik bir yere geldik. Biraz sonra, biraz zaman sonra. Hey, ne oldu öyle yaşlı kadın görünce bayılmış olmalıyım. Dostlar nerede o acaba acaba? Burada bir şey var. Tavanda bir delik var. Bir ipi var olsaydı. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı gelmesi için like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bulmaca oyuncu, bulmaca oyunu arkadaşlar biraz da. E, bulmaca. Şurada bir şey var sanki. Ha, raf çok yüksekte. Tırmanmak için bir şey lazım. Bir çapa. Bunun burada şimdi kişi var. Aldık çapayı. Tony'nin gözlükleri. Bunu da aldık. Bu yolda dışarı çıkması için bu sefer Tommy'nin poposu <laughs> tarafından değildi. Bunu da alacağız sanırım. Ya almadık, tamam. Ha, şimdi ne var? Pardon arkadaşlar. Bu bayrak var. Alacak.
Ee, yanlış bastım herhalde. Burada bir şey vardı. Evet. E, bu ne için lazım? Çapa. Ee, tavanda bir delik var. Bir ip olsaydı diye şey yaptı. Aa, buradan kapıya geldik. Tamam. Burada da bir şey var. Bu puf taraf rafa ulaşmak yardımcı olur. Ha, rafa e, yardımcı olur dedi. E, birçok anahtar tutabilir şey e, şunda alamadık. Burada sopa var. Bir e, postan veya o yaşlı kadının karşısıyla olarak kullanabilirim diye. Başka bir şey var mı? Onu arkadaşlar bilmiyorum. Bu da ne? Do dokunsam mı? Dokun. Aa, örümcekler. Arkadaşlar. Hiçbir şeyi ben beni oraya tekrar götürmez. Aa, örümcekler varmış arkadaşlar orada. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Aa, şurada da bir şey var. Su camı kırıp çıkabilir miyim? Ee, bir de seçim var herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar tekrar biz aileyi bırakıp gitmeyin sonra korkmak. Kilere tekrar gitsem iyi olur. Belki bir şeyleri bu kaçırabilirim. Gitmedik. Birçok anahtar tutan bir şey el şu parmakları açayım. Sanırım bir bir e, kombinasyon yalan falan bulmam gerekiyor. Şunları yapıp şunları çekip bu çekiyor, bu çekiyor, bu çekiyor. Bunu çekip, bunu çekip, bunu çekip bu kalıyor. Nasıl olacak arkadaşlar bilmiyorum. Ve oldu, o aldık. Çok iyi. Başardım. Bu bir kurup asma kilidi anahtarı. Bunu da aldık. Çok iyi arkadaşlar. Geldik. Ee, burada sandalye, evet. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bir e, alet çantası faydalı olabilir. Aa, çok ürkütücü. Raf devir duvardan düştü. Bu mekanı dökülüyor. Bu mekan dökülüyor dedi. Raf bu e, deliğinde içine ışık var. M P'nin minim doktor olsa eski modern olur. Arkadaşlar bu güzel bir oyun. E, tavsiye ederim. Arkadaşlar buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun bir video oldu arkadaşlar. dokuz dakikalık video oldu. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bulmaca bir oyun arkadaşlar. Hikayeli bir oyun. Bunun devamı gelmesi için like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. seksen dört oldu. Abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. doksan abone çok az kaldık. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz. Sağda ve solda video çıktı arkadaşlar. Tıklamayı unutmayın. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize bakın arkadaşlar. Devamı gelecek. Merak etmeyin.